Şimdi alacağız abi. Böyle yapalım. Q açacağız bence. Bura Q dürteceğiz. 3'lerde kesiyor biz gerçi ama. Skorta mıyım ben? Skorta açayım. Allah olsun ki 2 arada bir. Bu arada Türkiye maçı nasıldı chat? Abi çok iyi oynadılar be. Çok iyiydi. Çok hele şu Macarlara gol attıktan sonra penaltıdan adamlar 10 kişi bizim ceza sahamıza koştu gol atmak. Sonra bir tane daha patlattık. Sonra bir anda normal oynamaya döndüler. Baktılar ki sonu yok bunun. Çok iyi oynadı çocuklar. Helal olsun vallahi bir takıma ya. Ruh var, enerji var. Çok da iyi top oynuyorlar. Fena eğlendim izlerken. İlk maç da güzeldi. Kendi hatamızdan gol yedik. İkinci maç gol yemedik. Yani hatamız olmasa 6-0 falandı yani toplamda ama 6-1 bayağı iyiydi. Çok çok eğlendim izlerken. İnanılmaz inanılmaz güzeldi. İnşallah devam ettirirler. Ve İspanya falan denk gelip şu kadroyu yensek var ya, efsane olur. Yerim ağrıyor ya. Ulan masaj koltuğu bile paklamıyor benim. Ben bir hamama falan gitmem lazım. Kiana! Ne oldu orada voley? Allah belamızı vermiyor. Maybet kanka orada bekleyip adamı kafaya vursak iyiydi. <clears throat> Ben de normal atacağım. İzin verirler mi ki? Verirler bence. Ben de atmaya gidiyorum kanka, merak etme. Biz de atalım. Ben de atayım şuraya hızlıca. Tamam. O atarsa ben de atarım kanka. Haydi bakalım. Bir de attım var deyip koşayım üstüne adamın. Adamı darlamam lazım. Milyonlar salın beni. İyi. Smart case'ten çıkartalım. İyi. O nasıl kaçtı lan? Çok garip. Garip kaçtı. Oğlum Mage bana niye vuruyor? Bu adam biliyor ya nasıl oynayacağımızı. Adam 4K şey kiyanası var, ezberlemiş arkadaşlar nasıl oynayacağını. Ignite'de oynuyor, dikkat edin. Kesebilir bizi. Kağıt olmuyor be. Kaç milyon? 6 milyon. Güzel. Değdi. Güzel. Güzel. Ne dövüyoruz çocuğu? Ağır tokatlıyorum çocuğu. W açalım mı? W pek işe yaramayacak gibi ama. Neyse açtım W. İki skill atıyor. W skill, W skill. Mana bitiyor adamın. Azaldı manası bayağı.
Gel buraya gel. Böyle parçalık büyük milyon istiyor. Büyü vermeyeceğim. Güzel. Adam mahvettim bitti arkadaşlar. Adam oyunda yok. Teleport yok adamın. Oo çok güzel. Voli bir alttan gelecek.
Kusurlarla yaşamak, kusurları
Güzel. B'ye böyle bir gıcık bıraktım ki oynayamıyor adam. Voli istiyor buraya. Ne voli istiyor adam. Base, ya itmeyeceğim lane'i abi. Teleportum var zaten. Ona oyun yasak şu an. Base atacak burada. Base attı. Bence base attı. Bence base attı. Wave'i kaçırsın. Ama voli geldi.
için feda edilen canları unutmayacağım.
Ne abi? Adamın jungle'ına bak. Bu ne abi? <laughs> Bu ne abi? Ya keşke benim de jungle'ım böyle olsa. Gelse kessek adamı. Neyse anla ki. Adamın jungle'ı adama çalıştı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Hazırlar.
Ya keşke benim de jungle'ım yürüse şöyle. Ne tatlı olur ya değil mi? Ha. Base TP atalım, bir tam alalım. Çık kanka çık çık. Güzel oyun. Bu bir geldi. Wave'i tuttu adam için. Üstüne de adam aldı bir şeyler ya.
İnsanlığın yükselişinin katalizörü.
Çocuğu parçalıyorum arkadaşlar. Çocuğu fena parçalıyorum ya. Çocuğun oyun işi bitti ya. Yani League of Legends işi bitti çocuğun abi. Büyük kaçırdık değil mi XP'sini? Neyse yapacak bir şey yok. Oyun oyunu bitti. Mid'i winledik bir anda. Solo winledik yani jungle yardımcısı sana. 4 level kaldı. Fena mental oldu çocuk, ben size söyleyeyim. Oyun oynayamıyor karşımda. Güzel. Ne oldu? Swap mı attınız abi Darius'la? O da olur. Ona da okeyim. Bir mahvettik ya. Mahvoldu ya bebe. Oyun oynayamıyor. Ne bilsem kesecektim.
Piltover ve Zaun'u sonsuz birleştirecek.
Keselim bunu ya.
Tam kaçtı galiba bize. Ne var bir şey? Onu daylamak istiyorum ya. Mümkün mü? İç mi alıyor full de?
Salaklardan saklar mısın?
Zorlanmadan gerçek değişim yaşanmaz.
Ölür müyüz ya Volibear'ın flash'ına falan, ne diyorsunuz? Değmedi mi?
Gözlerimin rengini ortaya çıkarıyor.
Neyse plate alalım.
Beklenen
O öldü birileri burada. Ne yapıyorsunuz kanka? Ne yapıyorsunuz? Gençler ne yapıyorsunuz ya? Dinlemeye mi girdiniz, ne oldu? Ne yapıyorsunuz gençler?
En verimli yolu seçmek sanıyorlar.
Demeye mi çalışıyorsunuz oyunu ha? Trollemeyin. Ha, Freeziyoruz Bey burada ya. Profiliz. Takım biraz kötü gibi ya. Jungle diff yiyoruz. Jungle'ımız leş. De leş yani, öyle leş. Süper değil mi chat? Ya Focus oynuyorum ha. Chat'e bakalım, kusura bakmayın. Buz gibi. Takım fena kötü ya. Adama farm diff'e baksana. Qiyana 28, ben 66'yım. Farm alamıyorum. Burayı itip base'lesem iyi olur ya. Bence bot alabiliriz önümüz base atıp. Ne böyle itelim, base atıp bot alalım.
Bu tip alışverişlere ihtiyaç
Yani bu da bot iyi olacak gibi hissediyorum. Ve ben base item alacağım. Bot alacağım yani. Mobilite önemli gibi sanki. Volibear falan var. Burada biraz rahat farm alacak adam, yapacak bir şey yok. Saldım. Bu önemli. Böyle yapalım bir. Güzel. İyi oldu. Bayağı iyi oldu. B'yi de itecek burayı.
inkar edilemez.
Ama ben o 7 olduğunda 8 olmuş olacağım. Bayağı öndeyiz. Yani objektif alıyor güven yani. Ben bence farm alsa gank atmasa zaten yeniyorum ben lane'i. Gerçi gank atsa bayağı fed olur. Allah'ım böyle biraz erken vursa iyiydi. Ne oldu lan Qiyana?
Çürütüyor.
İleri bir yere yürüyor sürekli, kudurmuş. Bot ne alemde? Bot da lose diyor. Gelen yer var mı bizde? Bende başka kazanan lane yok abi. Ben coin flip'te bak dedim ya girerken dedim kaybedeceğiz. Qiyana kesti onu orada. Gerek kalmadı, iyi var. Qiyana yolda geri dönmüş oldu. İyi oldu.
Erken.
Bir de alalım o zaman. Bir gelir mi ki buraya? Kesmesin bizi ya. Parçalıyoruz çocuğu da plate alamadım. İtip itip plate almak istiyorum da Heimer geliyor.
Tutkuya köle ihanete ayrıştırır.
Buraya ward attı adam. Buraya ward attı adam.
Güzel clear. Flash'ı bekleyelim bence. Ne derseniz sanki Voli gelecek gibi. Aynen. Dedim ama Voli gelecek gibi. Sanki dedim ya Voli geldi yani.
Yeter.
Bu mudur? Kesemedim mi?
Sözüm vardı.
Kesemedi abi. Jungler olsa keşke bizde de ya Voli 1 gibi. Güzel olabilirmiş yani. Değil mi? Nasıl? Süper oyuncu. Muazzam oyuncu. Yolun sonu ya kankam benim.
Neden gerekli olduğunu
Neyse sabır diyelim, ne diyelim yani. Adam fena out.
söylendiğini
Yani şöyle, bunun ormanına kimse girmiyor ama lady level, level diff yemiş. Oyunda yok. İğrenç bir oyuncu. Buza devam yani. Bot da diyor. Güzel oyun. Ne diyeyim ki? Geleyim de kanka.
illüzyonlar bizi bölünmeye iten ilkel içgüdülerimizi
Beni görüyorlar yani. Totemde bir şey var. Ne abi ya? Vurayım şuna. Bir şey şuna. Şu abi. Yok mu slow mo bir şey?
hislerin sonu.
Yok mu slow mo? Nasıl bir jungle diff'tir ya? Güven oyunda yok ya şu anda. Vallahi oyunda yok Güven. Kian ne yapmış? Kian'da pek bir şey yok ya. Kian yok oyunda. Buradan geçmedi değil mi? Aynen.
Güzellik neymiş bilmezdim.
Ama ölürsün sürekli sen diyor ya. Hı? Ölsene kanka. Ölsene kanka sen. Yüzsüz herif, oynayışa bak. Yüzsüz görüyor musun yüzsüzü? Ha? Top lane'im 0-3-0. 0-3-0 top lane'im. 1-3 jungle'ım. 0-3-0'da support'um var. Güzel mi arkadaşlar? Hı? Ve yani Voli 1 olduğu için oyun oynayamıyorum. Yani yürüyemiyorum hiçbir yere. Voli 1 her an gelip tekleyebilir beni diye. Bu çok fet. Vurmaya başlamış kral ya. Saniyesi görürüm ben onu. Ha, Voli 1 olmasa oyun oynayamazsın karşında da. Jungle'ım var. İt gibi koşuyor. Kıçında bekliyor. Wave tutuyor falan filan yani.
Neymiş görecek.
Keserim ben bunu ya.
Ulti niye ilerlemiyor? İlla ben mi ilerletmem lazım mouse'a? Neyse bir milyon kaçırdı. Güzel bence.
Soğuk nevale diyorlar.
Cana bak ya. Yok buna bir şey kanka. Golü mü geliyor buraya? Abi adamın jungle ağzım içinde oynuyor ya. Şunu keselim hadi ya. Keselim abi şunu. Hadi öl ya iğrenç herif. Çok kötüsün kanka. Farma vurmasana kanka. Şöyle. Önde yoksun zaten, farmımı elleme. Yani Qiyana baya kötü. Yani bir şey yapıyoruz. Cringe ya. Büyük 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 cringe yani. Çocuk çok büyük cringe kanka. Büyük cringe ya. Yani. Imagine Flash R my face guys. Öldürsün şunu, öldürün şunu. Yeah. Kuduruk bir köpeksin kanka. Oynayışa bakar mısınız arkadaşlar? Word mü şimdi bu kanka ha? Word mü oğlum bu? Bizim bot lane lose'ladı mı 2v2? Lose'lamış, kuleyi de vermiş. Abi LOSER Q arkadaşlar, ne yapacağız ya? Ha? Ne yapacağız? Rakip jungle kafama flash atıyor, dive atıyor filan. Bot lane'im 2v2 lose'luyor. Top lane'im solo lose'luyor. 50 farm diff yemiş yerim. Proxy yapsa bari, zaten ölmüşsün kanka. Hiç shutdown'la bilmiyorum, koparırım oyunu, zor ya. Zor o işler. Neyse. Buna abi Heimer takılıyor. Heimer ADC mi support mu? Support abi. Ölmeyin abi. Yani Qiyana'yı kim nasıl daha oyuna sokabilir? Düşünürken bot lane'im aklıma gelmemiş. Bot lane hemen oyuna sokar onu çok hızlı bir şekilde.
Duygu ve mantık çelişir.
Ne abi, oyna oyna oyna. Oyna oyna. Oynayalım buraya, oyna oyna. Yok mu bir şey İstanbul'dan ya? Oyna buraya. Oynayın oğlum hadi. Hiç cezanızı vermiyor. Geleceğim ben buraya.
Umursamaz değil, sanki dönüşsün.
Ölsene kanka. Bir can. Sen ultisi olsa iyiymiş.
Doğa bize boyun eğecek.
Şurada yok mu bir şey? Senden ultisi falan da var. Basmıyor. Çıldıracağım. Kesemedik hiçbirini. Flash'ım olsaydı iyiydi. Öldük mü burada? Ölmek istemiyorum ya. Wave up çıkalım. Volbeat'in flash yok. Ultisi var ama.
Cehalet kurban.
Geliyor Emir.
Güzel güzel. Efe falan maymun kim? Buna bir şey var mı buna? Ha? Buna bir şey var mı? Base'lemem gerekiyor benim ya. Ama wave neyse teleport yetişir mi? Hızlı base TP atmam lazım. Aa, valla LOSER Q'dan kaçış yok ya. Ez yine Qiyana ölüyor.
Güzelliğine taş atıp eğlenelim.
İnsanoğlu bugününü yüceltiyor ama yarınını
Ölmeye devam et kanka. Okey. Ölmeye devam et bro. Aynen bol bol öl. Bol bol öl ya. Yani yapacak hiçbir şey yok abi. Görüyorsunuz adamı.
Duygulardan kurtul.
Onu keserim. Buradaymış.
Anla.
Qiyana 3 kilo oldu. Yes, sağ ol kanka. Bir de verdik değil mi ben buraya TP attığım için? Adam ölmesine TP attık. Mid de gitti galiba. Oynar mıyız buraya? Qiyana gitmiyor mu buradan? Qiyana'ya bak yüzsüzlük yapıyor.
Hayatın
Ölsene kanka.
Onlar
Ölsene kanka. Cringe mınış yazıyor kanka. Bir takımına bak, benim takıma bak kanka. Ne anlatıyorsun sen? Ha? Sen ne anlatıyorsun? Tek başıma oynuyorum oyunu. Adam cringe yazıyor.
Şüphenin yeri yok.
Kesemez ya. Anladım abi. Hı? Oyna kanka. Oyna. Oyna bunu.
Yapılması gerekeni bir tek ben
Oyna.
El koy.
Oyna oyna. Öl kanka. Geber. Ezik herif. Flash mı attı bana o? Hı? Flash mı attı bana o? Ha? Öyle geliyor yine. Flash mı attı chat? Öyle bize mi geliyordu? Gençler hadi oynayın biraz. Fokus. Hadi oğlum. Kesin burayı. Kes burayı, kes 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 kes. Güven ne yapıyorsun Güven?
Birini istiyorsak kurtulmalıyız.
Kovala kes burayı. Geliyorum, oyna oyna geliyorum. Geldim geldim geldim.
Oyna. Oo, bu ne? Buraya oyna oyna. Buna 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 buna. Kes kes kes. Ne biçim hasar yedim oğlum, o ne? Vel'Koz tek attı bize. Yuh. Neyse okey ya. Word word word. Word abi de yani yuh ama hasar yuh harbi yani chat. Vel'Koz çok rahat burstledi bizi. Kian olmasa W atardık. Ulti de tutuyordu galiba. Çok zor oyun ya. Chat ne yapacağız? Takımı taşımaya çalışıyorum ama Ezreal falan çok 1-5 oynuyor, trollü oynuyor. Düzgün oynasa kazanırız. Qiyana bizi tekleyebilir mi? Zor. Darius'un flash yok.
İnsanlık duygularla hayatta kalabilir zannediyorlar.
No F.
Nasıl hayatta
Vur şuna vur vur. Vur kanka vur. Vur oğlum adama suda at bir şey at. Yokmuş bir şeyiniz lan. Geldim. Geldim geldim. Vur. Allah belamızı vermeyeyim. Nasıl bir voli bir diff var rakip takımda. Bu nasıl bir çar ya? Ne arkadaşlar ya? Niye fight attık abi? Blind. Gittik fight attık. Dari kesip öldük. Devam etmeselerdi keşke de Gwen tek yedi. Herkes tek yedi. Yardım edek diye biz öldük. Kule al bari kanka. Yapacak bir şey yok. Yardım etmek kule. Abi ne yapabileceğimizi düşünüyorum da zor gibi. Voli 1'e bakar mısınız yani? Fena taşıyor herif. Yok mu buraya bir şey ya? Yarın olsa alamazlardı. Neyse 2'ye alsın. Yarın toparlıyor. Farm atıyor toparlıyor. Yok mu şurada? TP'm var ama. Neyse. Ejder de var. Atakan. Atakan'a fight diyebiliriz ya. Atakan'a fightlarız. Krala bak. Oğlum sen çok rahat oynuyorsun ya. Sanki lane'den 0'a 20 çıkmış gibi oynuyor. Görüyor musun? O ne bu lan? Kestin onu. Kestin onu. Ototak at. Ototak at. Ototak. Abi siz çok kötüsünüz ya. Kaçtım buradan şimdi. Eze yazar. Ez ototak atamıyor arkadaşlar. Ez ototak atamıyor. Özelliğimiz var. Ototak atamıyor. Çok iyi. Çok kötü adamlar. Ez ototak atamıyor. Kanka adam içine niye giriyorsun? Ha? Adam içine niye giriyorsun? Anlatsana bana be. Ha? Adam içine niye giriyorsun ben? Sabır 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 sabır.
Öldürdük yarın. Oynarız buraya hadi. Hadi abi oynayalım buraya. Oyna. Oyna kanka. Ya, oynarken öldü herif. Flash atamadım. Flash attı ama. Alamıyoruz ya. Gwen nerede? Where is Gwen? Gwen nerede abi? Verdik ya Atakan'a. Gwen yok. Neredesin kanka? Neredesin dostum? Gwen yok abi. Nerede Gwen? Çık ver ya. Gwen nerede ya? Ne yapıyor oğlum? Gwen nerede? Çok garip. Adam oyunda yok. Kime öldü ki az önce o? Far mı atıyor? Ne yapıyor? Çok garip abi adamlar cidden çok kötü. Yani exhaust falan yiyorum kafama. Flash yiyoruz. 58 tane skill yiyoruz. Taşımaya çalışıyoruz. Adam yok. Neredesin dostum? Topa TP atıp farm alacağım ya.
Başka bir hayatta tüm bunlar bana
Neyse gelin taşır bizi ya. Qiyana da toparladı bu arada arkadaşlar. Çocuk toparladı yani. Yapacak bir şey yok. Harbi toparladı. Ezzer kardeşim farmlaya farmlaya. Ez büyük eşek de. Ne yapalım? İnsan yok.
Eks şekilde
Allah belanı versin.
çoktan kaosa
Kanka bu kim ya? Bana niye kimse yürümüyor abi? Ben daha ne dojayım? Ben daha ne dojayım? Anlasana zaman. Oyna buraya, oyna buraya, oyna be eşeğe. Oyna be eşeğe. Ben dojları izledin mi dojları? Chat, klip alsanıza. Ha? Klip alsanıza bu dojları. Ha? Siz dojları görüyor musunuz dojları chat? Faker level. Faker level. Başka bir şey demiyorum. Faker level. Burada bir yerde herif bir can. Yat kanka aşağı. Öldük. Peki lan Vel'Koz'a öldük galiba. Yapacağım hiçbir şey yok abi. Takım yok. Takım bizi sattı gitti. Oynasalar ben buradan desteklerdim. Yani ne yapayım ki chat? Ne yapabiliriz? Görüyorsunuz. Max bu. Kafamıza böyle bir flash diyor. Ultiliyor. Kuduruk gibi peşimize koşuyor adam. Takım yok. Ne alacağım? Bitirelim. Kessene kanka onu.
Güzel. Kule al. Kule alın abi. Kule alsanıza. Take mid. Alın abi ya. Allah için bir şeyler alalım artık. Alalım. Garen gelsin keselim. Garen bu arada oyuna döndü arkadaşlar. Tier 2 kule mule aldı, döndü oyuna çocuk. Heimer'de exhaust yok. Yani Heimer'in bütün skill'lerini dodge'layıp çıktım oradan. Üstüne dönüp kestik ama Qiyana'yı ya bilmiyorum, bizim buradakiler burada 2v2 oynayabilirdi. Slow. Ben dürterdim. Vurunca ben slow atıyorum çünkü skill'lerden. Aha. Oo, abo, kaç es kaç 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 kaç. Oynarız buraya. Vardı yok mu kanka? Vardı yok. Vardı yok. Ama farmı sağlasam bana çok tatlı olacak ya. Oynuyoruz mu buraya? Hadi oynayalım buraya. Öldük. Yani öyle bir fight atıyorlar ki. Canlara bak. Ne yapıyorsunuz kanka ya? Anlatsanıza bir. Çık çık. All-in giriyor abi. Gwen satıyor oyunu. Biz de ölüyoruz yardım edeceğiz diye. Keşke satsaydım orada çocukları. All-in girilmez öyle abicim. Bizde Ezreal var. Sen ne var? Biraz slow oyna. Poke at. Almamışlar mı? Oo, baitler çocuk. Kaçacak ki. Aha flash attı, öldü, geçmiş olsun. Yani takım yok abi. Tek başına oynuyor adam. Flash yok da arıyorsun. Belki çalar ama zor ya. Oynarız aslında biliyor musunuz? Gwen gelse oraya oynarız. Adam Marco sadece şov yapıyor. Qiyana da öyle döndü. 2 item olmuş. Ben de şu an Qiyana arkadaşlar. Hı. Yürüyemiyoruz ki ya, baksana şuna. Gwen nerede? Şu an Gwen burada olması lazımdı bence. 16 olduk ama. Abi ben de mi yedim bunu ya? Ulti basamadım mı? Ultimi sayma, tek yedim. Öldü. Ama Nash verdik. Gwen az insan olsana bir human ya. Gwen bir human. Önümde oynarsa kazanacağız oyunu. Viktor oynuyor. Az önümde oynarsa.
Deli olacağım chat. Valla deli olacağım. Çok feda oldu bu çocuk ya.
Sonunda evrim duraksamış.
Öldük mü? Öldük mü? Derken öldük ama. Mental yedik ya. Mental oynuyor ya. Ay bit mental ya. Yok budur ki zaten boş oynuyoruz. Kafamıza 800 tane skill geliyor abi. Bir de bakan yok. Gwen nerede? Darius'a bakışıyor. Bugün oynayışa bak. Öldü.
Sözüm vardı.
Şu Pimon ya. Ne yapacak? Ha? Yesip çıkalım. Boş oynuyoruz. Her şey verdik. Ejder, Baron, kuleler. Her şey veriyoruz abi.
Çaresi
Yaşar mı?
ama yürüdüğüm yollar dayansın.
Kanka bir ölsene ya. Ölsene kanka. Sen nesin ya böyle? Ölsene.
Adaletimle tanış.
Ölmüyor adam ya. Değil mi maç bitmiş? Neyse okey ya. Anla ki yapacak bir şey yok abi. Adamlar Vel'Koz'a falan lane vermişler yani. Bu 3 tane maymunla oynuyorum. Ah. Loser Q, loser Q, loser Q ya. Ne yapacağız chat? Ha? Loser Q, loser Q, loser Q. Ne yapacağız Allah aşkına anlatsanıza bana ya. Bunlar iğrenç oyuncularla oynuyorum ben sürekli. Niye böyle? Hı? Jungle'ın falan iğrenç ya. Hani bu insan değil abi jungle. Bot benim de insan değil. Koşup ölüyorlar sürekli. Sabır. Vallahi sabır.